Bafra Kızılırmak Lisesi öğretmen, beden eğitimi öğretmeni evinin önünde darp etmişler. Ee, oradan gerekli müdahale yapıldı, hastaneye getirildi. Emniyete bilgi verildi. Onlar e, gerekli çalışmaları yaptılar. Şu anda hastanede müşahede altında. Daha sonra da e, doktorumuzun e, önerileri üzerine on dokuz Mayıs Hastanesi'ne gönderilecek.
Öğretmen e, Suat Bey'in e, son durumu yüz kemiklerinde, üst çenedeki tüm kemiklerde çok sayıda kırığı var. E, üst çene, e, burun, e, maksilla dediğimiz yüz kemiği ve e, elmacık kemiğinde kırıkları var. E, bunun için fakülte plastik cerrahiye yönlendirilecek. Hastamızın ilk yapılan muayenesinde beyin cerrahisi ve ortopedik herhangi bir problemi saptanmadı. Plastik cerrahi ile ilgili problemleri olduğu için e, birazdan on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi bölümüne sevk edilecek hastamız.
Yardımcı olmak her zaman sizin de onların da yanındayız. Gereğini yapacağız. Teşekkür ederim. Evet. Tekrar geçmiş olsun. İyi günler diliyorum.
Az bir açılın bayanlar. Geri gidin, geri gidin. Devam edin.
Aha geldi geldi.
Dur az hemşire işini yapsın. Öne gelin, öne gelin abla. Buraya gelin. İki kişi gelebiliyor mu öne? Tamam teyze sen de öne gel. Buraya gerek yok, hemşire hanım var. İkiniz de öne geçersiniz.
Elini fazla sokma.
Tamam arkadaşlar.
Devam et.
Beden eğitim hocası değil miydi? Kimdi o uygun? Doğru. Ha? Kötü kişi.